Arkadaşlar hepinize merhaba. Süper bir kar yağıyor. Biz de dışarı çıktık. Akita ile Fare de yanımızda. Tamam. Süper yağıyor ya.
Sanki görüntü karanlık gibi biraz ya.
Olsun. Biz de Alfa'nın yanına gidiyoruz.
Oğlum sırılsıklam olmayalım lan. He?
Yok ya, bir şey olmaz. Kamerada abim Tuğkan Duman.
Şuraya bak ya.
Bak bak çek.
Yağacak dediler, doğru.
Oo, nasıl? 5 dakikada böyle oldu.
Hmm.
<laughs> Çek çek.
Bunlar da seviniyor herhalde he. Bu kadar karı görmüş müdür ki bunlar?
Buraya bak ya, nasıl 5 dakikada doldu.
He. Çok kalın atıyor çünkü. Aşırı kalın. <clears throat>
Yol bile dolmuş, şuraya bak.
Yol ama müthiş ya. Tam bisiklet süreceğim bu havada.
<laughs>
<laughs> Kaya kaya gideceğim.
Lan dur mu? Poşetlere dalıyor bak bu da. Baksana ya.
Kar yağıyor diyor. Kar yağıyor.
<laughs> Hadi canım.
Kar gören masum Kartepe'nin uzun çiftlik köylü.
Kar mı bu ya?
AF kilidi devreye girdi diyor.
Ne kilidi ya?
AF.
Bak bak bak, ne gördüler, koşuyorlar.
Kedi mi?
Şimdi Alfa'yı görsem bir salsak.
Al.
Alfa'yı bir salsak var ya. Şimdi Alfa'yı şeye götürürüz. Halı sahaya salarız.
He.
Alfa'yı. Açarız ışıkları da. Akita ile fare de gelirse. Ver ben çekeyim.
Aa, bu havada drift yapıyorlar arabayla.
<laughs> Abim. Alfa'ya. Harbi tam drifte çıkar millet şimdi. Akita, fare. Her yer kar doldu ya 5 dakikada. Şimdi Alfa'yı da bir saldık mı bunların yanına? Çıldırırlar.
Bak bana hiç takılmıyor bunlar, hep sana. Her gün seni görüyorlar.
Her gün benimleler. Benim yanımdan ayrılmıyorlar. Faliş. Akita. Akita'ya bak, kar doldu üstü. <laughs>
Valla evi olmayan için çok kötü. Biz de oyun için çıkıyoruz ya.
Oh.
Hayat.
Vallahi ya. Bu soğukta dışarıda kalanların Allah yardımcısı olsun. Hayvanlar da zor.
Sen sal da gel.
Salmam ya, şeyin orada salarız. Millet korkar oğlum.
He, millet dışarı çıkacak şimdi.
Millet şimdi tam kar yağıyor. Herkes dışarı çıkar mahallede.
Aynen.
Alfayı salarsam korkan olur. Halı sahanın içine gidince orada salarız. Kapalı alanda.
Bunlar biliyor nereye gittiğimizi.
Aynen. Akita'yla fare neyse de şimdi alfayı salmaya gerek yok. Arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Alfayı çıkartacağım ben şimdi. Halı sahanın oraya gidince tekrar çekeriz. Oradan devam ederiz. Arkadaşlar sahaya geldik. Alfayı saldık. Top da vardı. Bakın şimdi. Gerçi topu patlatmışlar.
Şurada daha ışık.
Alfa. Hadi. Sana geliyor. <laughs>
<laughs>
Alfa. Hadi top.
Hadi oğlum oyna biraz hadi.
Koş.
Hadi koş.
Ver lan topu. Ver lan topu. Ver lan topu. Alacağım. Alacağım onu. Alacağım onu. Alacağım onu. Alacağım onu. Ver bana. Ver bana. Yakalayacağım. Alayım onu. Getir lan. Getir lan. Getir lan topu. Getir lan. Alayım. Bak bak bak, bırakıyor bilerek alayım diye. Çakal.
Ha.
Alamam. Alamam.
Sen futbolcu mu olacaksın lan?
Alamam. Alamam mı? Ver. Ver.
<laughs>
Ver. Alacağım o topu. Benim o top. Bak bak bak. <laughs> Top ıslak ama çok ya.
Aynen. Şey yapıyor.
Oş!
Ayakkabımı kirletiyor ya.
Top çok ıslak, eldiven sırılsıklam oldu.
Suyu çok çekti.
Ha. Alfi yeter topla bu kadar.
Fare de buradaydı. Tellerin altından çıktı.
Şey oldu, dondu. Dondu şey.
Nasıl dondu?
Buğulaştı.
Sil arkasını.
Ha.
Dur çek sen, ellerin şey diye. Güzel mi? Neyse.
Al.
Kapatalım videoyu arkadaşlar. Ellerimiz ıslak. Bir dahaki videolarda görüşürüz.